Alman siyasetçilerin ve bürokratların popülist açıklamaları üzerine bugün konuşacağız. Alman Merkez Bankası'nın yönetim kurulu üyesinin, S P D'li bir e, siyasetçinin, e, Thilo Sarrazin'in açıklamaları vardı. Özellikle e, Türkler ve Araplarla ilgili e, bazı e, söylemleri, kullandığı cümleler vardı.
İsterseniz ne söylediğini hatırlatarak bir başlayalım.
Evet, onun için sizden başlayalım diyorum.
Ee, aynen Sarrazin'in kullandığı e, cümlenin Türkçesini okuyacağım şimdi izleyicilerimiz için. Hatırlasınlar. Yani bilenler hatırlasın, bilmeyen, duymayanlar da duymuş olsun. Kosovalıların Kosova'yı zorla zapt ettikleri gibi Türkler de yüksek doğum oranlarıyla Almanya'yı zorla zapt edecekler. Devletin cebinden yaşayan, bu devleti reddeden, çocuklarının eğitimi ile makul bir şekilde ilgilenmeyen ve sürekli başörtülü kız çocukları üreten kimseyi kabul etmek zorunda değilim.
Türklerle Araplar diyor, sadece sebze meyve ticaretiyle uğraşan, başka bir işten anlamayan e, insanlar diyor. Başka bir e, katkıları yok yani, sadece böyle bir üretim yapıyorlar diyor.
Evet.
Bu cümlesinin altını da çok çizmişlerdi. Buyurun devam edin.
Evet. Ben çok yadırgamıyorum bu anlayışı. Geçen haftaki programımızdan izleyicilerimiz hatırlayacaklardır. Ee, Cem Özdemir'in kendi partisi tarafından aday gösterilmeyişini ben burada tenkit etmiştim. Niye tenkit etmiştim? Dünyada örneği yok dedim. Dünyada hiçbir parti yok ki kendi genel başkanını listede seçilebilecek sıraya koymamış olsun. Yok. Dünyada bana bir ülke gösterebilir misiniz? Şimdi bu siyasi alandaki yansımasıdır bu olayın. Sarrazin'in söylediği olayın e, ifade ettiği, belki çoğunun cesaret edemediği, ifade ettiği olayın siyasi alandaki yansımasıdır. İşte bugün gördüğümüzde, geçtiğimiz hafta gördüğümüzde bürokrasideki yansımasıdır. İşin daha hazin bir tarafı var. Sarrazin'in bu sözleri söylemesi bana göre dürüstçe bir tavır. Düşüncelerini ifade etmiştir. Belki sivri cümlelerle ifade etmiştir. Ama işin daha hazin olan tarafı şu. Bir Alman gazetesinin internet sitesinde konuyla ilgili e, anket yapıldı. Sarrazin'in görüşlerine katılıyor musunuz? Anketi yapıldı. yüzde seksenlik bir oranın üstünde katılanların yüzde seksenden fazlası <laughs> evet biz bu görüşe katılıyoruz dediler. Aslında işin tartışılması gereken, irdelenmesi gereken boyutunun burası olduğunu düşünüyorum.
Sarrazin bir şeyi e, ifade etti. Fakat acaba bu gerçek değil mi? Yani yalan mı söyledi, iftira mı attı bir kitleye?
Yani sadece Almanya'da değil, Avrupa'nın diğer ülkelerinde de zaman zaman bu tür popülist yaklaşımlar, açıklamalar oluyor. Bunu Çok yadırgamamak gerekir ama aynı zamanda da eğer böyle bir durum hasıl olmuşsa buna gerekli tepkileri de göstermek gerekir. Yani böyle bir açıklamayı bu kadar üst düzey bir bürokratın yapması anlaşılır gibi değil. Tabii okuduğum metinlerin arasında şuna da rastladım. Sarrazin aynı zamanda S P D üyesi. Toplumsal refleksimiz nerede? Bence çok güçlü bir e, refleks e, gösterilmedi Almanya'da. Eğer gösterilseydi Sarrazin derhal görevinden istifa ederdi veya görevinden alınırdı. Hatta S P D üyeliği iptal edilebilirdi. Demek ki bu alanda son derece zayıfız. E, bu konuda e, zannediyorum e, sivil toplum örgütlerinin durumunu, duruşunu e, ayrıca masaya yatırmamız gerekiyor.
Sosyal Demokrat Parti'nin içerisinden böyle seslerin yükselmesi beni şaşırtmıyor. Bu ülkede maalesef, üzülerek söylüyorum, yabancıların aleyhinde alınan kararların altında en önemli imza yine sosyal demokratlı siyasetçilerin imzalarıdır. Maalesef bu böyledir. Ee, bu ülkede biz İçişleri Bakanları tanıyoruz sosyal demokrat kökenli. En iyi e, uyum asimilasyondur diyen. Ee, özellikle bu konuya çok ilgili olan Doktor Christina Köhler var. Onun açıklamalarını çok da en azından dürüst buluyorum, doğru bulmasam da. O diyor ki, çok ilginçtir bakın. Bazı insanlar kırılacak veya üzülecekler diye böyle somut şeyleri söylemekten vazgeçemeyiz.
Evet.
İnsanlar kırılacak, üzülecek diye. Şimdi böyle bir anlayış almış bir noktaya götürüyor Almanya'yı. Şimdi buna karşı siz Türk sivil toplumu, Türk toplumu olarak nasıl bir önlem alacaksınız? Nasıl bir strateji izleyeceksiniz? Bunun planını yapmazsanız o zaman maalesef sınıfta kalırsınız.
E, hem bizi istemiyorlar burada aynı zamanda ama öte yandan da vatandaş olmamızı istiyorlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz demişti.
Bir insanın kendi vatandaşlığını bırakıp başka bir vatandaşlığa geçebilmesi, o ilk adım cesaret isteyen bir şey. Yani ayrı bir manevi bağ.
Zor bir şey. Tabii.
Yani bu herkes için geçerlidir. Ee, ben hiçbir Türk tanımadım Almanya'da. Kendi çocuklarına, yakınlarına, kendisine ben Almanca öğrenmeyin, aman Almanca iyi değildir, bu dili öğrenmeyin ya da yaşadığı ülkenin dilini öğrenmeyin diyen bir yabancıya rastlamadım. Şimdi Sarrazin gibi düşünenlere şunu da sorabilir Almanya'daki Türk toplumu. Madem sizin bu dediğiniz doğrudur, doğru olduğundan yola çıkalım. Doğru kabul ediyoruz. E burada doğup, burada büyüyen, elli yıldır buranın eğitimini alan bu insanların Almanca öğrenmemelerinde sizin gibi de, sizin dediğiniz gibi yaşıyorlarsa böyle yaşamalarında acaba son beş yıla kadar hiçbir önlem, hiçbir ödenek ayırmayan, hiçbir iş yapmayan Alman devleti hiç suçlu değil midir sorusunu Sorabileceklerini de hesaplaması lazım. Yani böyle de sorulabilir.
Ee, şuradan da bakalım. Mesela Hüseyin Bey Belçika'daki başarı örneklerini ortaya çıkarınca Belçika'nın nüfusunu düşünürsek, Belçika'nın yöne-, siyasi yapılanmasını düşünürsek, oradaki yabancı özellikle Türk sayısını düşünürsek, e, örneklerin e, çokluğuna ben o zaman ona göre
Tabii, tabii.
Tabii bakan var.
çokluğuna dikkat çek-, çekmek isterim.
Göçmen bir bakan var.
Almanya'da bu yapıyı, e, buradaki göçmen yoğunluğunu ve Türk yoğunluğunu düşünürsek aradan çıkan başarı örneklerine e, dikkat çekelim biraz. Buyurun.
Liste yaptım burada.
Evet.
Evet, buyurun.
Bence önce e, sevgili Fatih Akın'a bir çağrıda bulunmak istiyorum. E, Fatih Akın bana göre yeni bir film çekmelidir. Manavlarla ilgili.
Evet.
Tabii göçmen manavlar. Ve olur ya belki ödül alırsa yine ödül töreninde de şunu demelidir. E, ben Türk kökenli bir Alman yönetmenim. E, fakat herhalde bir yanlışlık oldu. Aslında manav olacaktım ben.
Hı hı. Ama
E, fakat yanlışlıkla yönetmen oldum. E, işte bu ödülü de bu bağlamda almak durumunda kalıyorum demesi lazım. Almanya'nın demografik yapısı buradaki göçmenlerin bu ülke için sorumluluk almalarını zorunlu kılıyor. İleride bu ülke için önemli sorumluluklar alacaklar burada yaşayan kalifiye göçmenler. Burada doğup, burada yetişmiş ve buranın eğitimini almış göçmenler bu ülke için ileride çok önemli sorumlulukları üstlenip çok önemli başarılara imza atacaklardır. Bunu da Türkiye adına ya da geldikleri ülke adına atmayacaklardır. Bunu da Almanya adına atacaklardır. Bunu bir zenginlik olarak görürse Almanya, genel olarak söylüyorum Almanya, o zaman kazanacaktır Almanya. Almanya'daki Türk toplumunun da bu ortaya çıkan imajın, tırnak içinde söylüyorum, ortaya çıkan oluşmuş bu kötü imajın oluşmasında önemli katkıları olmuştur. Onlar da şapkasının önüne koyup gerekli muhasebeyi yapmaları lazım.
hani e, bir de şöyle bir şey var. Her şeyin de e, üstüne atlamak da biraz yanlış. Aa işte örneğin bir Alman bankasında yönetici, başarı öyküsü falan. Ne, yani ben bunu da yanlış buluyorum. Niye başarı öyküsü ki? Bir Alman yönetici olunca başarı öyküsü oluyor mu? Yani çok normal bir şey. Artık bunun biraz da normalizasyon sürecine girdiğini görmek lazım.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Bakın, haklısınız. Bunlar doğal olmalı. Bunlar hayatın bir parçası olmalı. Burada doğmuş, burada büyümüş, burada yetişmiş, ana lisanı Almanca, birinci dili Almanca e, olan insanın, Alman gibi düşünen, Almanca düşünen, Almanca rüya gören insanın bir yere gelmesi çok doğal olması lazım.
Evet.
Ama doğal olarak algılanmıyor ki. İşte Sarrazin'in anlayışı basın içerisinde de var. Onlar da seçici davranıyor. Onlar da ön plana çıkarmıyor. Mesela niçin bir portre olarak sunulmuyor? Şu haftalar işte en önemli hafta, gazetecilik açısından söylüyorum.
Gitsinler başarılı olan hem de kenarda köşede olan başarılı insanları. Sizin bahsettiğiniz bir sürü insan gibi bir sürü insan tanıyorum ben.
Evet. Çok önemli firmalar var. Yani o firmaların yöneticileri Türk, sahipleri Türk.
Gitsinler, gitsinler oradaki insanları bir portre olarak bu toplumun içerisinde burada doğup büyümüş, yetişmiş bu toplumun ürünü, buranın eğitim sisteminin ürünü olarak ortaya koysunlar.
Evet. Bu arada e, Alman hükümetinin, kesin Belçika hükümetinin de vardır.
Evet.
E, teşvik edici gerçekten e, bir şeyler yapmaya çalıştıkları alanlar var. E, zaten Sayın e, Armin Laschet de geç e, fark ettiklerini, göçmen ülkesi olduğunu ve bunun için çalışmaya başladıklarını, geç de olsa bir şeyler yapmaya çalıştıklarını dile getiriyor. Bunun için bizim bu hükümete yardımcı olmamız da gerekiyor.
Evet.
Bunları da isterseniz yani gelecek haftaki programda kendimizi eleştirelim.
Biraz da kendimizi eleştirelim.